Empati mi, sınır koyma mı? Evet, sanırım çoğumuz son dönemde sınır koyma hakkında çok fazla içerik üretiyor. Ben dahil. Sınırların ne kadar önemli olduğunu bizden sıkça dinliyor ve duyuyorsunuz. Fakat bir yandan da bir o kadar kıymetli başka bir kavram var. Bu da empati. Aslında bu iki kavram bağlamsal olarak birbirinin zıttı, birbirinin engeli iki kavram değildir. Bugün bu içeriğimizde sınır koyarken empatiyi aynı zamanda nasıl koruyabilirsiniz? Sevdiklerinizle ilişkinizi bozmadan bu sınırlar dünyasının katkılarından, kaynaklarından nasıl faydalanabilirsiniz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Sevgili sınır koyucular, öncelikle sınırlar hayatımızın ve ilişkilerimizin güvenliği ve sağlıklı süreçler için oldukça kıymetlidir. Fakat sınır koymak, her şeye hayır demek, her şeyin önünü kapatmak ve herkesle katı ve sert bir iletişim kurmak da olmak zorunda değildir. Dolayısıyla empatinin hayatımıza kattığı o zerafet, o nezaket ve yumuşaklığı da koruyarak aynı zamanda sınırları koymanın ve korumanın bir yolunu kendi şahsınıza münhasır bir yerden, bir dilini, bir halini ve bir yöntemini bulmanız gerekiyor. Öncelikle kimlere ve neden sınır koymak istiyorsunuz? Örneğin aileme bana çok fazla karıştıkları için bazı konularda sınır koymaya ihtiyaç duyuyorum diyebilirsiniz. Ya da patronuma mesai saatleri dışında benden istediği işleri yapmanın özel hayatıma olumsuz etkisinden dolayı sınır koymak istiyorum diyor olabilirsiniz. Bunların hepsi çok gerekli, elzem ve sağlıklıyken bunları nasıl yaptığınız sizi empati içine katarak sınır koyma hali ya da empati hikayenin tamamen dışında tutup çok katı veya kırıcı bir sınır koyma halinin kahramanı yapabilir. Şimdi ben empatinin de içinde olduğu bir sınır koyucu olmak istiyorum diyorsanız haydi kağıdı kalemi toplayın, size bunu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Öncelikle sınır koymak istediğiniz kişiye koyacağınız sınırla ilgili kendi içinizde emin olmanız ve bununla ilgili suçluluk duygusu hissetmemeniz buna hayır derken ya da o sınırı koyma sürecinde nezaketi korumanızı oldukça kolaylaştırır. Kısacası öncelikli olarak koyacağınız sınırdan kendi vicdanınızın rahat, gönlünüzün emin olması gerekiyor efendim. İkincisi, evet deme tavrıyla hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Hayır derken ya da bu konu hakkında senden yorum istemiyorum ya da bu konu seninle ilgili değil, bu konu tartışmaya açık değil derken yüzünüzün asık, sesinizin kaba veya suratınızın düşük olması gerekmiyor. Gözlerinizi kaçırmanız gerekli değil. Karşınızdaki kişinin gözlerine bakarak, gülümseyerek, sevgi dolu bir ifadeyle de bu cümleleri kurabilirsiniz. Bu cümlelerin bu hali karşınızdaki kişi için hem hayır anlamına gelecektir hem de o kırılganlığı yönettiğiniz ve empati duygusunu da içine kattığınız evet tavrıyla hayır dediğiniz bir hikayeyi var edecektir. Lütfen karşınızdaki kişinin sizin hayırınızı, eğer tartışmaya açık olmayan bir hayır ise sevgi dolu bir ifade kullandığınızda bunu kullanacağı, sömüreceği yönünde ya da konuyu tartışmaya açmak için bir aralık kapı bırakacağınız yönünde bir varsayımınız varsa bundan da kurtulun. Sonuçta ipler her zaman sizin elinizde. Dolayısıyla konuşmayı istediğiniz yerde bitirebilir, istediğiniz yerde noktayı koyabilir ve o konuyu konuşmayı istediğiniz gibi tamamlayabilir ya da uzatmama seçeneğinizi, o kartınızı kullanabilirsiniz. Sıkışık zamanlarda hayır demek ya da sınırları konuşmak gibi bir seçim yapmamaya gayret edin. Eğer önemli bir konuda, kapsayıcı ve genel bir konuda sınır koyacaksanız bu konuyu konuşacağınız zamanı da doğru şekilde belirlemeye lütfen gayret gösterin. Ve sınırlarınızın anlaşılması için empati içine katmak dediğimiz hikayede aslında önce kendinize empati göstermek, yani kendi sebeplerinizin farkında olmak ve karşı tarafı da eğer anlamasını önemsediğiniz biri ise neden sınır koyduğunuz, neden onu yapamayacağınız ya da neden bu fikrin size uygun olmadığını lütfen anlatmaya biraz vakit ayırın. Bu anlatmaya vakit ayırma süreci karşınızdakinin sizi yüzde yüz anlamasını beklemekle sonuçlanmamalı. Çünkü siz ne anlatırsanız anlatın, anlattıklarınız karşınızdakinin anladığı kadar olacaktır. Dolayısıyla amacımız bu diyaloglarda karşı tarafı ikna etmek değil. Eğer bu amaçla bir diyalog geliştirirseniz ve karşı taraf aynı şeyi sizden tekrar ve tekrar talep ederse bir hayal kırıklığı ve üzüntü ve hatta bu kadar anlatıyorum hala aynı şeyle, aynı yorumla, aynı teklifle geliyor gibi bir öfke yaratabilir. Bu diyalogların amacı kendi vicdanınızı rahatlatmak için ben kendimi ifade ettim ve bu sürecin içerisinde de sabır gösterdim ve tutarlı davrandım şeklinde olmalı. Yani hikayede aslında kendi içinizin rahat etmesiyle ilgili bir formül oluşturuyoruz. Karşı tarafın sizi anlaması, ikna olması, inanması veya bundan sonraki davranışlarını düzenlemesinin önemli bir kısmı maalesef onunla ilgili. Dolayısıyla bu hikayenin tamamını değiştirmeniz de çok fazla mümkün değil. Sadece ben elimden geleni yaptım. En doğru şekliyle yaptım. En yumuşak şekliyle yaptım. Nedenlerimi anlattım. Ses tonumu düzgün seçtim. Hayır dediğim yerlerde de net ve tutarlı, kararlı bir tavır sergiledim diyebiliyorsanız işte empatiyle sınırlar arasındaki dengeyi kurmuşsunuz demektir. Ben son dönemde özellikle gençler arasında, genç çiftler arasında sınır koymanın bir güç mücadelesine döndüğüne de çok fazla şahit oluyorum. Sanki bir taraf geri adım atarsa, fikrini değiştirirse ya da karşı tarafın sınırlarıyla veya ihtiyaçlarıyla uyumlanırsa bu bir güç kaybına dönüşecek ve ilişkide suistimale açık bir alan oluşacakmış gibi herkes hep gardını almış ve katı bir tavır ve tutumla bir savaştaymış gibi birbirine sevgisini ve ihtiyaçlarını göstermeyen ve buralarda uzaklaşan insanlara dönüşebiliyoruz. Bu gözlemimle ilgili şunu söylemek istiyorum. Sınırlarımızı korumamız, özgürlüğümüz, özümüze güvenmemiz ve bu özgürlük alanında yaşamamız ne kadar kıymetliyse biz insanlar olarak ilişkisel insanlarız. Sevdiğimizi ifade etmeye, sevildiğimizi hissetmeye ve sıcak ilişkiler kurmaya da bir o kadar ihtiyacımız var. Bazen bazı konularda sevdiğiniz insanın ihtiyacıyla uyumlanmak, kendi sınırınızı aslında ihlal etmek değil, o anlığına, o duruma özgü değiştirmek ve esnetmektir. Unutmayın, katılık her zaman kırılganlık getirir. Bazen o sınırlarda sevdiğiniz insanın ihtiyacına ve duruma özgü olarak yapacağınız esneklikler ve değişiklikler sizi siz olmaktan ve sınırlarınızı korumaya devam edebilecek güce sahip olmaktan da alıkoymaz. O yüzden zaman zaman esnemeyi de kendinize lütfen ilke edinin ve bunu yapabiliyorsanız sınırlarınızı daha sağlıklı şekilde koruyabilecek güce sahip olduğunuzu da benden duymuş olun. Ama karşınızdaki kişiler ne kadar sevdiğiniz insanlar olursa olsun bu esneklikleri suistimal ederlerse o zaman belki formülü gözden geçirir, esnediğiniz yerlerde tekrar ve yeni daha belirgin sınırlar çizebilirsiniz. Sonuç olarak her şey her zaman sizin elinizde. Unutmayın, ipin ucu bir kere kaçarsa her zaman toparlanır. Bir kere değil bin kere de kaçsa her zaman kontrolün sizde olduğu bir hayat olduğunu, sınırlarınızın, hayatınızın, duygularınızın ve ilişkilerinizin sorumluluğunun da yüzde yüzünün sizde olduğunu hatırlatmış olmak isterim efendim. Sınırlarınızı korurken sevgiyi de koruyabildiğiniz, sevdiğinizi ve sevildiğinizi hissetmeyi de başarabildiğiniz günler dilerim. Sevgiyle, esenlikle ve güvende kalın.